Kamera mı aç?
Gel.
Ay beni çekti mi?
Tam atarım onu. Gel. Şu anda çekiyor.
Ay. Çeksin ne olmuş? Çeksin kamera biz. Dilara kara kış gelmiş gibi altında kalın kız.
Anne bu kalın değil.
Giydirdiği gibi seni de sonra giydiriyor sanki. Kara kış gelmiş gibi. Annem senin kanın donmuş hareketsiz evin içinde.
Gel.
Öyle bir şey yok. Hayvanlara
Bir dakika mama bağladı bakın. Giydirdim mecbur çünkü hayvan üşür. Hayvan zor yürüyor belki kıyafetle ama mecbur. Üşüyecek çünkü. Hadi geç. Hadi geç. Çünkü biz kardeşiz değil mi? Biz anne çocuk aynı kıyafet giyiniriz. <laughs> Hadi gel. Ben seni dışarıda gezdirmek istiyordum. Kil yapı sitesinin içinden çıkmadı bir türlü. Anlamadım ben. Hadi gel. Hadi. Girdin mi? Hadi geç. Çabuk asansör kapanacak. Gel. Şş, gel. Ben anlamadım. Kil yapı sitesinin içinden çıkmadı. Ya şöyle bir şey, kil yapı sitesinin kapısı açık şeyi, araba kısmı.